Evet arkadaşlar, herkese selam. Geçen bölüm çok kötü taklaya geldik. Çok kötü bir kaza yaptık. Ama bu bölümde, bu bölümde kaza falan yapmayacağız. Edirne'deyiz. Bulgaristan'a kaçmamız lazım abi. Artık yurt dışına çıkmamız lazım biliyorsunuz. Bakalım, arkada böyle bir şarkı açtım. Telifsiz diye buldum ama inşallah telifsizdir. Bilemiyorum telifli mi telifsiz mi. Göreceğiz abi. En son çok kötü bir kaza yapmıştık. Şimdi buradan iş mi bakalım, direkt Bulgaristan'a mı kaçalım? Bir bakalım abi. Filibe'ye falan çıkasım var. Aslında çıkmıştık daha önce ama Sofya'ya gitmek istiyorum ben. Şöyle yol üstünde B H V'ye, oradan Cemil Tex var. Onlara bir bakalım abi. İş var mı yok mu diye. İş varsa kıyak olur. İş yoksa da abi artık bizim yurt dışına kaçmamız lazım. Biliyorsunuz burada kazançlar az. Şaka bir yana tabii. Hani sürekli Edirne, İstanbul yap yap nereye kadar? Bu arada kaza yaptığım videoya yorumlar geliyor. Abi yorumumu okuduğun için çok teşekkür ederim demiş mesela Ali Rıza Algümüş. Şu an yazdı. Denk geldi arkadaşlar. Şöyle kırmızıda beklerken bir iki yoruma bakalım. Esat Kara var kardeşim. Harbiden çok teşekkür ediyorum. Instagram versene bulamadım yazmıştın en son. Hook, Hookman yazmanız yeter abi. Hookman iki N ile yazın sadece. Instagram'a ulaşabilirsiniz bana. Gazlayalım hemen şöyle yapıştıralım abi. Geçen bölüm kaza yaptık. Artık kaza falan yapmayacağız. İnşallah. Bak geçen bölümde inşallah dedik. Bu arada e, diğer kardeşlerime de çok teşekkür ediyorum. Hani gerçekten bu seriyi sevenler var. Şimdi isim isim hani herkese şey yapamayacağım. Yaparsam kesin, kesin kaza yaparım. Kesin okumaya çalışırsam hepsini kaza yaparım. İş bulunmuyor. Abi ben bu sefer kurtuluyorum abi buradan. Dur, C, şu Cemel Tex'e de bir bakacağım. Şu Cemel Tex'e bir bakacağım ondan sonra dur. Şu Cemel Tex'e bir bakalım da ondan sonra yapalım ya. Böyle bir dönme şekli gördünüz mü yalnız? Yine fenayız ya. Ya yine fena fena çıktık yollara. Yapıştır, dorsa da yok zaten. Patır kütür gidiyoruz. Bak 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 bak. Enes Batur çatır çutur. Nasıldı lan o? Dayı firma karşı. Firma karşıda, ben kar karşıda da bile değil lan. Nerede firma? Aynen karşıdaymış. Karşıya dönüş var mı?
Keşan Tekirdağ. Devam et abi. Yalnız freni dip basmama rağmen kırmızıyı geçince şey yaptım. Mesela şu an Esat Kara Instagram'dan istek gönderdi. Kardeşim hemen kabul edeyim. Yok zaten bende açıktı profil, doğru ya. Eskiden kapalıydı, oradan oraya gitti aklım. Kabul etmeme gerek yok ki zaten her türlü. Şimdi bir dakika ya. Ben gidiyorum abi. Gidiyorum bu Sofya'ya gideceğim abi. Sofya'ya gideceğiz. dört yüz altmış kilometre. Biraz uzun bir yolculuk olacak. O yüzden gazlayacağız abi. Çarpma çarpma gözünü seveyim. Çarpma, dokundun illa dokunduracağınız ufacık ya. Gazla gazla gazla. Teker çıktı. Sıkıntı yok. Teker kaldırıma çıktı. Hemen şunu geçmem lazım. Lan üstüme kırma lan. Yapıştır yapıştır yapıştır. Vallahi gazladık gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah telif falan yemem ya. Yani bu müziği, müziği buldum arkadan böyle karışık birkaç tane. Şu an mesela Ali, Ali Rıza yazmış. yirmi Denizli yazdı. Yorumlar yeni geliyor. Videoyu yeni attım. yirmi Denizli, selam olsun Denizli'ye de. Cevap olarak yazıyorum zaten. Biliyorsunuz arkadaşlar. Yani gerçekten bir e, kemik kadrosu oluştu bu E T S'nin. Hani izlenmeler yüzü geçmiyor belki ya da o civarlarda. Hani e, Metin iki videoları bin falan izleniyor ama bin, bazen iki bin, yetmiş bin izlenen videom da var. Orası ayrı bir şey de. Topuk topuk topuk. Esat şu an bütün fotoğraflarımı falan beğeniyor şeydeki, Instagram'daki bildirimler geliyor. Selam olsun Esat. Çık B M W. Dorsem yok bu sefer. Çık. Çık lan kenara. Neyse ben çıkarım. Çıkmazsan çıkma. Bu neyin havası ya? yüz kırkla gidiyorum. Daha ne yapayım? Vallahi dört yüz kilometre yolumuz var. Yeni bir e-posta. Bizim bir an önce şu şeyden çıkmamız lazım arkadaşlar. Hani Türkiye sınırını geçtim. Böyle daha da uzaklara gitmemiz lazım ki. Daha böyle farklı işler falan alalım diye. Yalnız dorse de yok. Sakat sakat gidiyoruz ha. İnşallah bir şey olmaz diyoruz ya. Vallahi olursa çok sağlam sıkıntıya gireceğiz. Olursa var ya bittik bittik. Çok daha dikkat ediyorum o yüzden.
Oğlum kaç tane şarkı var? İnşallah hiçbiri telifli değildir ha. Oy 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 oy. Gaz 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 gaz. Gidiyorduk ha. O ne sağlam virajmış. Dorse olsa kesin gitmiştik. Makasa falan girmiyorum. Aman emniyetten sol, sollar geçerim abi. Makasa falan giremem. Tır bizim. Geçen yüzde otuz kaza yaptık. yüzde otuz hasar aldık. yüz bin girdi zaten. Aman bir daha olmasın. Oo dur artık ya. yüzde bir neyse yüzde birden bir şey olmaz. Frenleri çok leş bunun ya. Çek on ikiye. Burada zaten hızlı gitmeye gerek yok. Bak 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 bak. Dip fren, el freni, ona rağmen zor durdum. Bu ne ya? Hop ya görmedim ya. Ya abicim bu ne bu kadar bariyer ya? Lan yüzde yedi. Neyse bunlardan bir şey olmaz. Bunlar beş on bin liralık kazalar. iki bin lirada paramız var aslında. Para da yok ki. Ulan şimdi kredi borcu bir çekse paramız eksiye düşecek ha. Bankaya borçlanacağız. Ama sıkıntı yok ya. Yeni tır aldığın zaman hep bunlar yaşanıyor yani. Aç kapıyı Veysel Efendi. Hop to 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 to. Çift çift atıyorum viteslere bak. Bu ne, yakıt mı? Yakıt falan almıyorum dayı. Ben gideceğim buradan. Çıkış nereden ya? Oo. El freni mi çekeyim? Ne yapayım? Böyle yanlayayım mı burada? Vallahi yanladık ha. Aç kapıyı aç. Vallahi kaza maza yapmak istemiyorum. Aç kapıyı, bizi sal ya. Arkadaşlar nasıl gidiyor hayat? Okul mokul durumları nasıl? Vallahi okullarda zaten şu an açılmadı. Büyük ihtimalle de bu sene açılmayacak gibi gözüküyor. Bu korona bitmediği sürece. Yani korona gerçekten sıkıntı ya. Hani dışarı çıkıyorsun sıkıntı, evde duruyorsun sıkıntı. Acayip sıkıntı bir şey ya. Aç kapıyı dayı hadi ya. Biz burada korona muhabbeti yapıyoruz. Maske de takmamışsın. Abi maskenizi falan takın arkadaşlar. Maske falan çok önemli.
Tabii şeyde takmayın yani, ben mesela kendim hani kalabalık bir ortamda direkt takıyorum maskeyi ama mesela ara sokakta maske takıyor adam. Senden başka kimse yok, yürüyen yok, hiç kimse yok. O kadar da hani kendini tıkamaya, boğmaya gerek yok biliyor musun? Ara sokakta kimse yoksa karşıdan biri geldiğini gördüğün zaman çek maskeni de indir abi onun dışında. Oksijen de lazım insana yani. Nefes alman gerekiyor. Biz buraları çıkana kadar, gidene kadar bu videoda herhalde bir... Ama çok uzun tutmamaya çalışacağım videoyu. Yani otuz dakikalık falan yapmak istemiyorum. Ya en azından yurt dışına çıktık. Bir haritaya bakalım. Sofya'ya değil de daha yakın bir yere gidelim. Video çok uzamasın çünkü yükümüz de yok. Şu an mazot masrafı, yol masrafı hepsi bize giriyor abi. Yükümüz yok, hiçbir şeyimiz yok. Bir bakalım hatta. Biz Filibe'ye mi gitsek? Bir dakika, nereye gidelim biliyor musun? Buldum buldum. Buldum abi. Aa, buraya gidelim. Karlova'ya gidelim. Karlova mı? Türk, Türk ismi lan ora. Karlova'ya gidelim aynen. yüz elli kilometre yolumuz var. Zaten bununla birlikte yirmi dakika her garanti bu video. yirmi dakika olur. Allah beyler, bu seri benim çok hoşuma gidiyor. Günde bir bu geliyor. Hani seven kemik kadro var. Onlar sayesinde zaten devam ediyor. Eğer o kemik kadroda izlemeyi bırakırsa bu seri biter. Ama kemik kadro her videoya yorumunu atarsa, hani desteğini verirse bizim bu seri hani yüz bölüm, belki iki yüz bölüm, üç yüz bölüm bilmiyorum gider yani. Çünkü gerçekten oynaması falan hani bana keyif veriyor. Böyle muhabbet ediyoruz. Kemik kadroyla muhabbet ediyorum. E, yorumlar geliyor, cevaplar geliyor. Hani bunlar benim çok hoşuma gidiyor. Açın yolu, açın yolu. yüz kırk, yüz elli ile geliyorum. yüz kırk beş. Hadi bakayım. yüz on yedi kilometre yolumuz var. Abi dorse olmayınca da tır bir savurdu mu var ya, kaymaya başladım, tutamıyorsun. Aman aman. Aman gözünü seveyim. Öyle bir şey olmaz. yüz kilometre. Son yüz kilometreye girdik arkadaşlar. Yani adam akıllı şöyle bir işler bir yoluna bir girse şu. Ulan lan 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 kayma. Hop. Hop hop hop, hasar almadık, tamam. İşte bundan bahsediyordum arkadaşlar. Dorse oldu mu bu kadar sağa sola kaymıyor. Ama dorse yoksan bir kontrolü bir kaybettin mi Allah. Durdurabilirsen helal yani.
Yıldızları tutamaz. İnşallah telifsizdir bu şarkılar. Buldum YouTube'dan telifsiz şarkı diye buldum. Adam şey yazmış bu şarkıların altına. Hani linkini bıraktığınız sürece açık, açıklamaya falan telifsizdir yazmış da inşallah yani. Bakayım açıklamaya linkini falan koyacağım bunun aynı şekilde. İnşallah bir şey olmaz. Evet, yine yüz elliye doğru yaklaşıyoruz. Neyse, yol çok kötü değil. Bir Denyon'un biri önümüze kırmadığı sürece hiçbir şey olmaz abi. Aman aman. Abi geçen videoda demişim ikinci dakikada inşallah kaza yapmayız. on ikinci dakikada ne kaza yapmışız ya. Ama çok kötü kaza yaptım ya. O vallahi çok kötüydü. Boşalt sol şeridi dayı, çık ya. Yavaş yavaş gidiyorsun zaten. Ayıp ya. Ayıp ayıp. İşte sen ne yapıyorsun? Oo, buradan mı dönecekmişiz? Ulan. Tam yüzde yedi idi, yüzde sekiz oldu. Tamam. Tamam tamam tamam, hiç sıkıntı yok. Ufak hasarlardan sorun yok. Ufak hasarlar bir şey değil. yüzde bir, yüzde iki onlardan bir şey olmaz. Ama şöyle otuz kırk hasar alırsak ayva yeriz yani. Şu an bu hasarla yani tamir ettirmeye bile gerek yok. İş yapalım. İş yaparken zaten ufak ufak yine hasar alacağız. Daha sonra tamir ettiririz. otuz üç kilometre yolumuz kaldı. Aman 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 hoppa. İşte bu ya. Yanlaya yanlaya kurtardık. Abi ben gördüm, dedim ki her türlü sollarız dedim. Karşıdaki bir anda çok hızlandı ya. Bana öyle geldi yani, bilemiyorum. Kaç? dört yüz yetmiş sekiz kilometrede tırımız. Bakalım hani gerçekte böyle on bin kilometreyi falan deviriyor ya arabalar işte. on bin kilometre, elli bin kilometre, yüz bin kilometre. Ya bunda acaba kaç bin yapabileceğiz? Daha bin kilometreye bile ulaşamadık. Hadi be dayı ya. İşte şöyle trafikte böylelere ayar oluyorum ya. Dayı biraz yürüsen ya da şöyle azıcık kenara çık. İşte o yok, şu, şu oyunda o yok. Nasıl geçeceğim ben bunu? Karşıdan da deli gibi geliyorlar. Ben geçeceğim geçeceğim biliyorum nasıl geçeceğimi. Yine yok. Hızlandı biraz, tamam neyse. Gelmişiz zaten Karlıova'ya, aman. Aman geçmeye çalışıp patlamayalım son anda.
Yine de bakalım tabi. Boşsa fırsatını bulursak niye geçmeyelim? Ama mesela şu an geçmeye girmem çünkü karşıdan gelen var mı yok mu net göremiyorum. Aa vallahi yokmuş. Ta uzaktan biri geliyor. Geçemeyiz abi, geçemeyiz aman. Kaza yapmamamız lazım. Kaşınıyoruz, kaşınıyoruz. Karlova'ya geldik beyler. Artık yurt dışındayız. Evet, Karlova şehri keşfedildi. Şöyle şehrin içine doğru yanaşalım abi, girelim. Gazla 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 gazla, karşıdan biri gelmeden hadi bakayım. Lan. Hah, onuncu vitese geçiremedim bir türlü.
İstanbul'da yaşarım, çiçek açtım ilkbaharımda.
Evet, böyle güzel bir slow şarkıyla. Niye daha gaza basmadan stop ediyorsun?
Sevgiyi ararken
Dayı nereden yakıt aldın? Burada yakıt şey yokmuş ki. Şöyle duralım arkadaşlar. Şu çıkışta duralım. Evet. Kontağı kapat. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Yurt dışına çıkacağız demiştik ve yurt dışına çıktık. Yarınki bölümde artık buradan bir iş alalım. Yurt dışında bir iş yapalım. Artık güzel paralar kazanmamız lazım. Bu tırı geliştirmemiz, levelimizi arttırıp tırı bayağı sağlam bir iş hale getirmemiz lazım. İşte tepesi yükseltilecek, lastikler değişecek, modifiye edilecek. Basma lan kornaya. Ne basıyorsun oğlum kornaya? İnmeyeyim aşağıya. Basma lan. <laughs> Neyse beyler, hadi Allah'a emanet. Yorumlarda ben bu sefer hani memleket yazın falan demedim. Kafanıza göre bir şeyler yazın artık. Devamı gelsin falan gibisinden destek olun. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Basma oğlum kornaya.